Yozgat'ta yoğun kar yağışı ve tipi hayatı olumsuz etkiliyor. Merkeze bağlı 180 köy yolu ulaşıma kapanırken eğitime de il genelinde bir gün süreyle ara verildi.
Belediyeyi bekliyoruz. Başka bir şey demiyoruz. Belediye yok, evet.
Temizlik.
Biz belediyeden yardım bekliyoruz.
Kar rahmettir. İnşallah yağar da bize temizleriz. Sağ ol. Eline geldiği kadar çalışıyorlar orada bak.
Evet, yeterli değil.
Yeterli.
Valla sabahleyin geldik, işte iş yerimizi açtık. Kapıların önü kardı. Kendi imkanlarımızla biraz temizledik. Ancak daha sonra belediye personeli geldi. Onlar da diğer kalan kısımları temizlediler. Şu anda kar yağışı halen devam ediyor. Esnaf olarak da tabii bu tür kar yağışları bizim için biraz insanların çarşıya inmesi biraz daha az olduğu için işlerimiz biraz düşük oluyor. Ama tabii karın yağması da sevindirici bizim açımızdan. Çünkü kar demek bolluk bereket demek. İnşallah yani bu sene de kar fazla yağmadı. Bu Mart karı inşallah bir nebze olsun Yozgat'ımızın susuzluğunu giderecektir inşallah.
Belediyenin biraz daha önem vermesini biz de buradan bekliyoruz yani. Kendimiz, kendi çabalarımızla herkes kendi dükkanlarını temizliyor. Şu anlık yeterli değil yani temizlik.
Vallahi çok güzel oldu, bereketli oldu. Çiftçinin yüzü güldü. Çalışıyor, elinden geldiği kadar belediyemiz çalışıyor.
Yavaş yavaş ileri bak. Yavaş öne var, o yerinde.
Abicim bu belediyecilik böyle olmaz. Bu Yozgat'ın kaderi mi bilmiyorum. Gelen Yozgat'a düşmanlık yapıyor. Biz bunlara oy veriyoruz. Bize rezillik çektiriyorlar. Şuradaki kazalara bak. İnsanlar yürüyemiyor, ekmek bulamıyor, pandemi var. Millete biraz yardımcı olsalar ne olur? Kongrelerde gezeceğine şurada vatandaşın duasını alsalar daha iyi olur. Çok teşekkür ederim.
Valla bu bizim her zamanki zaten görevimiz. Mecbur. Herkes kendi dükkanının önünü temizlemesi lazım yani. Ama belediyemiz de biraz daha kaldırımlara falan önem verirse bizim için daha iyi olur.
Bir dakika bekle. Tamam, devam et. Bırak abi, devam et. Çık yukarı doğru.
Hala arabalar kayıyor, daha da tutacaklar. Yani iyice çekin de bu 50 oldu kayan aşağıda.
Çok güzel oldu. Sonradan geldi ama iyi geldi kar.
Evet.
Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaptırır lafı gerçek oldu. Az hazırlıksız yakalandılar herhalde, beklemiyorlardı yetkililer. Ama bir an önce çözüm bulup temizlemeleri lazım. Ulaşımı açmaları lazım yaya yollarını, trafik yollarını.
Yani ne söyleyeyim bilemiyorum. Temizlik yok. Yani belediyenin ben herhalde çalıştığını düşünmüyorum yani. Yani hiçbir yakındaki hiçbir ilde böyle bir durum yok. Yozgat böyle yani.
80-100 bin nüfuslu bir memlekette çektiğim rezilliği görsün başkanım. Şimdiye kadar biz böyle bir şey yaşamadık da görmedik.